Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç oyun oynayacağız.
Korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şuradaki New Misery yeni çevrim içi korku oyununda kuzenimle beraber gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi başlayalım. Kolay mı, normal mi, zor mu? İlk başta kolay oynayalım.
Like'lar 10'a çıksın.
İlk başta kolay oynayalım. Sonra aşırı oynayacağım. Ben oynamıştım oyun önceden. Şimdi kolaya başlayalım. Hadi arkadaşlar.
Hadi Emir bakalım.
Şuradaki reklamı kapatabilir miyim bilmiyorum. Close.
Arkadaşlar ben bu oyunu bir kez oynamıştım.
Ben de bir kez oynamıştım, bitirmiştim.
Ve 6 kez bitirdim bu oyunu.
Yasir abartma lütfen. İlk defa oynuyorsun bir kere. Evet, büyük kabın üzerine ızgarayı kurun. Oyunu oynadığımız için hepimiz biliyoruz. Şuradan biliyoruz.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Buradaki oyunun hikayesi. Ölmedim mi? Öl o zaman. Acaba ben şunu sormak isterim. Buradan geçtiğimiz yerde Vladimir'in oğlu olan yerde orada acaba şey oluyor mu? Nedir? Vladimir'in oğlu olduğu yerde aynı karakter mi?
Кажется, придется прыгать.
Yoksa başka karaktere mi geçiyor? Burada oyun takıldı. Oyun takıldı, oyun takıldı. Bir şey olmaz, oyun takıldı. Nereye gidiyorsun lan? Neyse devam edin. Az önce düştüm, öldüm. <laughs> Ya. Noobluk başarısı.
Arkadaşlar bu her zaman noob'tur yani.
Böyle oyunlarda sevmiyorum böyle oyunları.
Arkadaşlar bir de PES videosu gelmek istiyorsanız.
Üzerine PES videosu gelmek istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sefer intikamını alacağım. Hemen geçelim. Buradan değil, nereden? Şuradan indir. Ben de değiştireyim. Şimdi yaptım yerde. İnşallah bir daha düşme. Bunu aşırı ya da zor modda oynadığınızda burada atlamanız gerekiyor.
Кажется, придется прыгать.
Ben denemiştim, atlamıştım. Bu sefer yanlış.
Şimdi laboratuvara geçiyoruz. Ben helikopter pistine kadar oynamıştım. Her oynadığımız zaman oyunun hikayesini yavaş yavaş anlıyoruz. Bu vadi delme, zindan, zindan 2, radyo kulesi ve helikopter pisti kapalı olabilir. Ama ben bunu videodan sonra şimdilik ilk iki bölüm oynayacağız. Birinci bölümü bitirdik. İkinci bölümü bitireceğiz. Bir dahaki bölüm ne? Sonraki bölüm son ikiyi oynayacağız. 4 parttan olacaktır bu oyun. Mağazamdaki silah ve diğer faydalaştırmak gerek yok. Devam edelim. Oynadığım için her şeyi bildiğim için çok hızlı oynamaya çalışıyorum. Devam edelim. Ve koleksiyon parçalarını da yorumlarda alev makinesi ne işe yaradığını yazar mısınız? Alev makinesi bu arada bir sinematiklere geçiyorum.
Алексей, Джек, Гарри, где вы?
Tabi oyun Rusça ama Türkçe gösteriyor. Bir saniye kusura bakmayın. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada 6'dan sonra eğer erkenden like gelirse hatta var ya şey yapacağız. 6'ya kadar çekip 6.30'da yükleyeceğiz. İzlemeyi unutmayın. Devam edelim. Kuzenim 2 dakikalık video hemen gelecek. Şu anda kuzenimin sesini duymazsınız. <clears throat> Şimdi oradaki her şeyi aldık. Şimdi gideceğiz. Boruyu şey edeceğiz. Şuradaki boruyu.
Wi-Fi'yi açtık. Telefonu çalıştırdık. Ama ben silah kullanmak istemiyorum. Silah.
Size bırakıyorum. İzlemeyenler izlesinler.
Ya saçma bir laftı. İzlemeyenler çok şey kaçırıyor diyelim, daha iyi olur. Alev makinesi yakıtımız 28 oldu. Devam edelim. Şu an mermi bakıyorum arkadaşlar. Canavarın sesi geliyor bu arada.
Всем, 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 говорит профессор Антонов.
Burada deneylerinin korkunç şeylere dönüştüğünü ve onlara saldığını anlatıyor bu radyoyu dinlediğimizde. Hadi devam edelim. Şimdi mermi bakıyorum. Paraya benziyor mermi bu arada.
Arkadaşlar ses böyle şapırtmakta dolayı yüzünden özür dileriz. Jelibon yiyoruz o yüzden.
Burada bir şey mi gördüm ben? Ay!
Dolaplara baktık. Yok. Buraya açtık. Yok. Orada yok. Buradan çıkacağız mı? Hemen bakalım şuradan. Sondaj istasyonuna gidin dediği için herhalde buradan çıkacağız. Gelme. Gelme. Canına kıyıyorsan gel. Canına kıyıyorsan gel. Gel. Arkadaşlar 2 dakika yemek molası verip hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Bir mola vermiştik, yemek molası.
Şimdi buradan çıkarken buraya geldik. Arkadaşlar önceden oynamıştım ama burada ne yapacağımızı hala çözemedim. Sonunda şimdi o zaman şey edelim. Kaydedelim. Kaydedelim. Anladım ne edeceğimi.
Bu yağmur
Evet, 2 dakika arkadaşlar reklam olmuştu. Onu yüzünden bekletti. Nereye gideceğimi çözdüm. Yakındaki sondaj mı bilmem ne istasyonuna gidin diyor. Ama ilk önce yakıt deposunu almadık. Doğru, yakıtı verdik, yakıt deposunu almadık. Şimdi yakıt deposunu Şimdi yakıt deposuna gidelim. Yanlış gittim. Buradan gideceğiz. Şöyle bir vurdum mu adamın ağzına, adam yavru yere bayıldı. Orada bir tane daha vardı herhalde, öyle hatırlıyorum ben de. Yok. Böyle buraya bir tane arkadaşlar, bir tane vurduğumuz var. Havaya uçarız. Önceden oynadığımda öyle bir şey yoktu. Şuraya siyah yere vurursanız baltayla havaya uçuyorsunuz direkt. Sonra size en son kayıtlı yerden atıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada burası 1988 ya da 89 yılı herhalde. Burası Sovyetler Birliği'ne Antarktika'ya şeye gidiş. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Güle güle arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.